Olamaz. Araba nasıl uçmuş denize? Nerede olmuş? Ya Ece olduğundan emin misiniz?
Kocanız da yanındaymış.
Batu. Aman Allah. Neredeler şimdi?
Bizden haber vermemiz istendi. Başınız sağ olsun.
Aa, nasıl? Öldüler mi yoksa?
Kız kardeşinin cesedi bulundu. Maalesef eşiniz onu hala arıyorlar.
Hayatının geri kalan kısmını bu anlaşılmaz adamla geçirmeye ne dersin? Seni seviyorum.
Batu aslında bizim yıllardır kim olduğunu çözemediğimiz Kenan.
Yazık. Çok üzüldüm. Zavallı kızcağız. Başına gelmedi kalmadı. Belki de kurtulmuş oldu böylece.
Ben bakarım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl olduğunu baştan anlatır mısın?
Anlatacak pek fazla bir şey yok. Arabayla denize uçmuşlar. Arabayı çıkardıklarında Ece arabanın içindeymiş. Ama Batu yok.
O niye yok? İkisi de aynı arabanın içinde değiller miydi?
Arabanın ön camı patlamış. Ne olduğunu, ne yaşandığını bilemiyoruz. Çarpmanın etkisiyle arabadan fırlamış olabilir. Polis arabada Batu'ya ait bir mont ve bir de ayakkabı teki bulmuş. Balık adamlar burundaki akıntının çok güçlü olduğunu söylüyorlar. Açığa sürüklenmiş olabilir.
O herifin cesedini gözlerimle görmeden öldüğüne kimse inandıramaz beni. Bu da Batu'nun bir oyunu eminim.
Bence değil. Ece planladı her şeyi. Uyku ilacı aldırmış Nazan'a. Sonra muhtemelen limonataya karıştırmış.
Abisini o uçuruma götürmüş. Oradan, o uçan arabadan sağ çıkmaları imkansız.
Arabanın içinde olduğu ne belli? Polisin bulduğu eşyaları oraya kendisi koymuş olamaz mı?
Kardeşi için yaptıklarından sonra ölümüne neden olması saçma değil mi?
Bizim için Ece'nin ölüme gitmesi daha da üzüyor beni. Bu yüzden kabul etmek istemiyorum, anlıyor musun?
Sen ve ben varız artık. Baban yanımızda değil. Çok uzaklarda. Baban seni göremeyecek. Babana senden niye söz etmedim biliyor musun? Ben önce babana çok kızmıştım. Ama sonra yanıldığımı anladım. Sevdim babanı. Yine de emin olmak istedim. Söyleyecektim ama o gitti. Seni ilk öğrendiğimde benim de kafam çok karışıktı. Yanlış bir karar vermek istemedim. Seni dünyaya getirmek zor bir karardı benim için. Ama şimdi beni hayata bağlayan sadece sen varsın. Senin için bebeğim. Senin için asla pes etmeyeceğim. Asla.
Başka çarem yoktu. Dediklerini yapmak zorundaydım. Yoksa annemi öldürecekti.
Anneni mi? Adana'da.
Hayır. Benim gerçek annem Nazan'mış. Bunca yıl gerçekleri benden gizleyen, sonradan varlığını öğrendiğim annemmiş.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bazen gerçekler karşısında insan ne diyeceğini bilemiyor. Haklısın. Batu'nun yaşayıp yaşamadığını bilmiyorum.
Eğer ölmüşse peşimizde bir kiralık katil var demektir.
Burada kalamazsınız. Anneni Adana'ya gönder.
Hayır, gözümün önünde olsun istiyorum. Ancak ben koruyabilirim annemi.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Sadece Batu'nun cesedi bulunana kadar polisin aramalardan vazgeçmemesini sağlarsan sevinirim.
Tekrar söylüyorum. Annen için elimden geleni yapmaya hazırım.
Sağ ol.
Sen beni yola saydın da ben gitmezdim ki zaten. Seni bırakamazdım. Affetmek bu kadar mı zor?